Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Bugün de patatesli gözleme yapacağım. Gözleme için 1 kilo unum var. Bir yemek kaşığı tuz döktüm. Bir tane de hamur mayası kullanacağım. Hamurum için bu malzeme. Başka bir malzeme yok. Burada da 4 adet patates koydum tencereme. Kızartma tenceremde daha çabuk kaynar diye koydum. Suyunu da koydum. Şimdi patatesimi ocağıma alacağım. Patatesim haşlansın. Bir tane kuru soğan kullanacağım. Çünkü patatesi kavuracağım. Haşlandıktan sonra ben patatesimi ocağa koyayım. Ondan sonra hamurumu yoğurmaya başlayayım. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, patateslerimi koydum ocağıma. Şimdi ben de bir yandan hamuru yoğurayım. Hamur için mayamı döktüm. Tuz döktüm. Maya. Başka bir malzeme yok. Ilık suyum var bir de. Suyum ılık. İftar saatine kadar ancak yaparım. Şimdiyken başladım. Yarım saat hamurum dinlenir. İlk önce mayayı güzelce şu şekil yoğurdum arkadaşlar. Maya erisin diye. Birazını patatesli yapacağım. Birazını içli yapacağım. Biraz da sebzeli. Daha önce pide yapmıştım. Patlıcan biber karışık. Onu artan şeyleri poşetleyip buzluğa atmıştım. Derin dondurucuya. Onları kullanacağım birazında. Onları da göstereceğim. İftar yemeğim var. Yanına da bazlamalar yaparım. Yani bir tane pide alsam marketten pide fiyatı ne kadar? Onda altı sade kepek. En iyisi kendi ekmeğini kendin yapacaksın. Daha temiz, daha sağlıklı. Katkı maddesi yok içinde.
Evet arkadaşlar, ben hamurumu toparlayayım. Üstünü kapatacağım. Bu mayaya gelsin. Patatesim de ocakta kaynasın. Süzeceğim. Ondan sonra onu da soğanla kavururken tekrar görüşelim. Hamurum da dinlenmiş olur. Evet arkadaşlar, hamurum güzelce kabardı, mayaya geldi. Bu şekil oldu. Bayağı kabarmış. Burada da patatesimi soydum. Rendeledim. Daha çabuk olsun diye soğanımı kavurdum. İçine birazcık salça da koydum. Güzelce patatesimi de kavurdum, hazırladım. Burada da patlıcanım var. Dondurucuda vardı. Patlıcan biber karışık. Kavurmuşum onu. Bu da bir videomda kete yapmıştım. İç kavurmuştum unla ben. O içten bunu da derin dondurucuya atmıştım. Duruyordu. Bunları da kullanacağım. Pide şeklinde. Şimdi ben hamurlarımı beze alayım. Beze aldıktan sonra pişirmeye başlarken bezeleri de göstereceğim. Yapmaya başlarken tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, bezelerimi aldım. 15 tane bezem oldu. Şimdi bunlar burada birazcık dinlensin. İç malzemesini koyunca üstünü kapatacağım bunların, hamurum. İç malzemesini koyunca tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, bezelerim de dinlendi. Şimdi ben bunları hafif açacağım. Patatesleri şöyle top şeklinde yaptım. Ortasına koyacağım. Şöyle toplayacağım bunları. Bu şekil yaptım. İçine koydum. Şimdi bunlar dinlensin burada. Merdaneyle açtıkça pişireceğim.
Patatesi koydum içine. Şu şekil yine tekrar beze şeklini aldım. 9 tanesini patatesli yaptım. Geri kalanı içine patlıcan koyacağım. Tepsimi de ocağıma koydum. Şimdi açmaya başlayacağım. Ocağımda yakayım. Pişirmeye başlayayım.
Evet arkadaşlar, patateslerimi koydum. Dinlendirdim. Bir daha merdane ile açtım. Tezgahıma koydum. Bu şekilde açtım. Tezgaha dizdim. 6 tanesini. Bunu da tavama koyacağım. Buradan tezgahtan aldıkça pişireceğim. Bunlar da sofrada dursun. Diğer kalan hamurlarını da aynı şekilde yapacağım. Buna da patlıcanı koydum. Birazını da patlıcanı yapacağım. Aynen patatesin olduğu gibi bu da burada dinlenecek. Merdanayla açacağım. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, bir tanesini koydum. Pişiyor şimdi. Şimdi ben buna ne yapacağım? Kaseme yağ koydum. Fırça yardımıyla yağ süreceğim bu şekil.
Bakın arkadaşlar ne güzel kabardılar. Ocağımı az kıstım. Bu şekil oldular.
Evet arkadaşlar, gözlemelerimi pişirdim. Şunlar içli olandı. Şunlar patlıcanlı, bunlar da patatesli. Yağladım bir de. Çok güzel oldu. Bize afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar olsun. Beni izlemeye devam edin. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.